Bugün Peak'e yeni gelen güncellemeyi deniyoruz. Uğur burada bir şey var. Uğur! O ne kanka?
Bak. Bak ben de oradaydım. Hiçbir şey yapmıyorum.
Ne yaptı?
Oğlum farklı şeyler gelmiş.
Ana!
Çok iyi lan.
Hoho! Hoho!
Demiyor, demiyor.
Kaslarını göster. Bam! Gel aynanı aynanı karşı.
Bak görüyor musun? Dur. Uğur görüyor musun?
Dur lan neydi onun adı?
El salla.
Uğur görüyor musun?
Evet bizim mekana geldik abi ya. Alıştık artık buralara ya.
Abi abi.
<laughs> Bu adam niye yatıyor oğlum? Aga yapma şunu artık yeter ya.
Kanka ne lan?
Yeter ya.
Şey gelmiş.
Hasto pusula buldum.
Bir dakika dur bakayım. Hayır ha.
Yeşil elma yeniliyor mu?
Yeniliyor yeniliyor. Yedirin gel.
Bana
Oo yedim. Bir şey olmadı. Ama
Kanka bütün
Beyler bir şey buldum beyler.
O ne? Hayır. Hayır büyü yapıyor bana.
<laughs> Kuzi senin aran senin aran büyüyle iyidir koltuka.
Amen. O.
Ugamaru marabu. Kız.
Ne oldu?
<laughs> Ne oldu lan? İskelete dönüştü kız lan. Ne olur şey olsun yeni harita.
ney?
Neyse dursun
Damn. Oğlum bu nasıl bir harita?
Kanka.
Adam gel.
Ağaçlardan gideceğiz galiba. Ay yok köprüler var beyler.
Şuradan gidelim.
Köprüleri takip edeceğiz bence. Aa o ne lan, duvarda bir şey var.
Ölme, ölme ha.
Kuzi gel, Kuzi buraya gel. Tamam tamam.
Ha, tamam onlar sende kalsın.
Oha! Rüzgar çıktı. Oha!
O nasıl değil?
Os hayır! Koşun, ileri doğru koşun. Rüzgara doğru koşun.
Sen ayrı tren.
Düştüm.
<laughs> Kuzi de.
Şuna değme, şuna değme.
Oo bir mantar daha var. Bu ne?
Şuna değme, şuna değme.
<laughs> Hepsini yeme Kuzi.
Oo bunu da yedim.
Kanka şu mantarlardan çok var. Bence o mantarlar zıplatıyor falan olabilir mi ya? Ya da
Pardon, admin arkasından bir şey. Benim canım piç oldu gene.
aa evet. <laughs> Ne yaptın?
Öldüm.
O ses neydi?
Bandaj yemeği şu anda Band.
<laughs> Bu ne kanka? Bulut mantarı iyi mi? Aa yenilmiyor bu. Bu başka bir işe yarıyor. Dur bakayım, kesin böyle bir şey bu. Aynen.
O.
Oo, oğlum çok güzelmiş lan bu. Keşke şimdi kullanmasaydım.
Şimdi ne yapalım?
Kanka tırmanacağız. Bu neymiş?
Ya alıyor adam.
Burada bir tane daha mantar var. <laughs> Ne oluyor?
Ya
<gasps> Oğlum bana bir şey stamina mi eksikti? Hey! Orada kırmızı bir bak. Aa! Uğur örümcek var.
nerede?
Bak şurada. Merhaba abi. Gideyim mi yanına?
Beyler örümcek dost zanlısı, sıkıntı yok.
Gideyim mi?
Ya
Saldırıyor ben size.
Uğur sen gitsene denek olarak kanka.
Tam örümcek sanmıyor.
Gitsene denek olarak. Tamam ilerle sen, ilerle ilerle.
kanka
Hadi bakalım test ediyoruz.
nereden ama aşağı mı atlayayım?
Hayır oğlum onun yanına git işte buradan daldan. Bakalım dost canlısı mıymış?
Umarım jumpscare yemem.
Jumpscare falan yoktur ya. Yanına git yanına. Ne yapıyorsun? Yanına git yanına.
O kadar yanına gitmem.
Git yanına git.
Korkuyorum.
Yanına git.
Korkuyorum.
Deney için her şey. Yanına git yanına. Sen de bir örümceksin. Onunla iletişim kur.
Bir şey yaptı.
Yo hiçbir şey yapmıyor.
Yok lan bir şey yap. Ya kardeşim sen git lan.
Git. Oğlum.
Sen git lan.
Allah'ım bunu.
Haydi bak bir şey yapmıyor oğlum, bir şey yapmıyor bak. Dene sen de. Az daha git, az daha git, az daha git.
Tam burada değil mi?
Az daha, az daha. Bak ben de oradaydım. Hiçbir şey yapmıyor. Onu
Ne yaptı? Oo, canım gitti bayağı da Allah'tan şeyim vardı. Beni sarmaladı kanka.
Dur bekle, ben Alvin'i, ay Mert Bey'in yanına doğru gidiyorum.
Uğur burada bir şey var. Uğur geliyor. O ne kanka? Uzaklaş. Hoş hoş. No.
Oğlum o zombi zombi. Zombiden kaçın.
Nerede?
Bak bak yukarıda o tırmanıyor.
Kanka burada. Sana geliyor Uğur. Uğur sana geliyor.
Onu satayım.
Onu öldürebilir miyiz?
O tırmanıyor arkanda o.
Olanlar çıxın dərhal oradan. Putinin
Oo aşağı düştü. Öldü lan. Lootlayabiliyoruz bunu.
Tamam kardeşim.
Burada öldü.
Ha.
Mantarlar geldi.
Aa öldü lan harbi. Aa burada zıp zıp mantarı diyor Uğur.
Hiçbir şeyde can şey olmadı.
Zıp zıp mantarı buldum. Bu büyük ihtimal yere atacağım bunu. Dur bakayım. Evet. Aa bayağı işe yarar bu arada lan ama yanlış yere attık işte. Oğlum ya zombi ısırsa ne olacaktı acaba?
Tamam şimdi nereden?
Ya da buradan gidelim sağdan şuradan.
Ha.
Beyler burada bir şey var. Uğur burada bir şey var.
O ne? Aa!
Ee, o ne?
Ah ah ah!
Geliyor. Uğur geliyor. Uğur geliyor.
Oğlum bu arkadalar arkadalar arkada.
Beyler Mert'e yardım edin. Mert'e yardım edin. Mert'e yardım edin.
Onu satayım.
Rüzgara doğru koş. Rüzgara doğru koş. Rüzgara doğru koş. Rüzgara doğru koş. Tamam bitti bitti.
Aga! Turuncu bir adam vardı.
<laughs> Turuncu bir adam.
Evet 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 zombi zombi bizi de kovaladı.
Aa bak zombi bak.
Nerede lan?
Tırmanıyor.
Hani?
Tırmanıyor mu?
Nasıl?
Allah kahretsin.
<gasps> Geliyor.
Nerede? Geliyor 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 geliyor.
Geliyor kanka, o şeyleri de patlatıyor beyler. Oğlum burada ben etki yiyorum, etki etki.
Salak patlat.
Biri patlattı. Uğur patlattı galiba.
Ben ben.
Beyler geldi, beyler geldi, geldi, geldi.
Geliyor.
Nereye gidiyor? Nerede beyler eleman? Oğlum acaba şelaleye çarpıp öldü mü lan? Checkpoint ver mi, ne işe yarıyor bilmiyorum.
Kanka şimdi nereden gideceğiz? Oradan gideceğiz.
Uğur!
Oh.
Ananı karı.
Altıma sıçtım, o neydi? Isırdı beni, ısırdı beni.
Zehir. Lan beni de ısırdı. Dur çanta çanta. Beni de ısırdı.
Tam tepemde örümcek var.
Oğlum hasar yiyorum hala.
Evet, tedavi olmamız lazım Uğur.
Neyle?
Bir şeyle.
Checkpoint çek.
Bu var ya.
Aa arkanda oldu, arkanda oldu, arkanda.
Ne?
Sağ arkanda.
Paşa, biri kapının orada kadını dövüyor oğlum.
Mert, Mert, Mert bize ilaç lazım Mert.
Kanka bende medkit var.
Bize zombiye dönüşeceğiz biz de. Ver, versene bana, versene.
Arkanda sana geliyor ama.
Tamam ver, boş ver. Gelem geliyormuş.
Aa bana geldi, bana geldi.
Ya beni kaldırmanız lazım beyler, beni kaldırmanız lazım. Beni kaldırın, şelalenin önündeyim.
Gel gel gel.
Gel bana bas şeyi.
Al al çantayı, al çantanı.
Bırak. Hayır Mert ölüyorum. Mert ölüyorum.
Ha eşyayı al.
Hayır.
Ha medkit nereye düştü ha?
<gasps> Oo hayata girdim. Mert heal bas bana, heal bas. Ben alınca ağırlık oluyor. Bas.
Bir dakika kendime basacağım.
Ha.
Sağ tık basmam lazım.
Sağ tık basıp aynen. Heh düzeldi tamam. Aa checkpoint dikmişsin.
Ben de.
Beni niye diriltmediniz? Ama
Bir şey düştü lan yukarıdan. Uğur cam barım mantara dönüştü kanka. Niye öyle oldu? Stamina barım niye mantara dönüştü?
Etmen lazım, yardım etmen lazım, yardım etmen lazım.
Gel ama yardım edemem oğlum, çok uzaktasın. Aha dur.
Ya kanka.
Ben senin altına koymaya çalışmıştım. Uğur.
Iy, bu ne lan? Sonra şu an cam bu...
Ben korktum, atladım direkt aşağı.
Uğur bu ne?
Oha.
Bu ne oğlum? Deneyim mi?
Bekle dur.
Hayır. Deneyim mi bunu?
Dene.
<gasps>
Oha.
Ana çok iyiymiş lan ve bir kere hakkı yok. Üç kere hakkı var. Aa kanka bu mantar ne gibi biliyor musun? iki bin on yedi iki bin on sekiz YouTube'da şey vardı. İşte yeşil şeker vardı ya sümük ya işte Hindistan cevizi mi öyle bir şey vardı ya şeker. Onun gibi kanka. Ya kötü etki veriyor ya iyi etki veriyor sanırım. Oymak başı geliyor, oymak başı geliyor. O yüzden geldim buraya.
Arkanda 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 oymak.
Oymak başı, evet işte o yüzden geldim buraya zaten. Oğlum havada yürüyor lan eleman, ağaca tırmanıyor. Oymak başı geldi beyler, oymak başı.